Merhaba sevgili seyirciler. Bu hafta sizler için ulu bir mabedin gölgesinden hattın sonsuzluğuna uzandık. Nokta filmiyle hat yolculuğumuzu sürdürürken Candan Erçetin'den Yalan şarkısıyla programımızı sonlandırdık. Kültür Harmanı'nda bugünkü ilk durağımız Süleymaniye Camii. Bir bayram sabahı önünden defalarca öylece gelip geçtiği Süleymaniye'ye Yahya Kemal şöyle sesleniyor. Ulu mabet, seni ancak bu sabah anlıyorum. Ben de bir varisin olmakla bugün mağrurum. Nedir bu mabedi böylesine ulu kılan? Hendeseden bir abideyi dualarla kutsayan. Bu haftaki programımızda bu ulu mabedin sırrına ermiş birinden, Saadettin Ökten'den Süleymaniye'yi dinleyeceğiz. Efendim, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk efendim.
Süleymaniye'yi böylesine eşsiz kılan nedir?
Aa, bu çok mühim bir soru. Hem de içeriği çok teferruatlı olan bir soru. Ancak hemen şunu söyleyelim. Bu önünde durmuş olduğumuz mabet, şu anda biz Süleymaniye'nin dış avlusunun dışındayız. Bir büyük medeniyet tasavvurunun mimariye yansıyan baş eseri, şaheseri veya başyapıtı. Süleymaniye'yi böylesine eşsiz kılan hem bizim kendi medeniyet ufkumuzda hem de dünya medeniyet ailesi içerisinde büyük bir medeniyet algısının, büyük bir medeniyet tasavvurunun mimariye yansıyan özgün eseri olmasıdır. Daima büyük medeniyet tasavvurları hayatın farklı veçelerinde farklı eserler verirler. Mimari bunların en önde gelenidir. Çünkü şehirleri süsler, şehirleri tezyin eder. Bu açıdan baktığımız zaman Süleymaniye hem bulunduğu mekan itibariyle hem de İstanbul'un silüeti itibariyle İstanbul'un ufkunu süsleyen, tezyin eden, bu ufka, bu doğaya, bu topografyaya yepyeni bir espri getiren bir silüetin şaheseridir ve bir iz düşümüdür bir, bir manada. Bu büyük medeniyet tasavvuru Osmanlı'nın İslam medeniyetine getirdiği bir yorumdan başka bir şey değildir. Bu medeniyet tasavvuru modern zamanlarda, yani Orta Çağ sonrasında ve bir başka iklimde, eskilerin Rum iklimi dediği iklimde oluşmuştur ve burada eserini vermiş, ürününü vermiş, meyvesini ortaya koymuştur. İşte gördüğümüz Süleymaniye Camii böyle bir üründür. Ancak sadece camiyle yetinmemek lazım. Burası bir külliyedir esas itibariyle.
Yani külliye dediğimiz zaman aklımıza gelen husus şudur. Külliye sadece camiden ibaret değildir. Hayatın bütün veçelerini kapsayan, hayata bir renk katan, bir fonksiyon getiren, bir espri katan bir büyük binalar topluluğudur ki bunun içinde toplum bütün boyutlarıyla yaşar. Biz şu anda Süleymaniye Külliyesi'nin baş eseri olan, şaheseri olan, adeta tacın incisi olan Süleymaniye Camii'nin önündeyiz ve onun hakkında konuşuyoruz. Özetlersek, medeniyet tasavvurumuzun, bize ait eski ve özgün medeniyet tasavvurumuzun mimariye düşen ışığıdır, izdüşümüdür, yansımasıdır Süleymaniye. Onun için eşsizdir. Bir şiir okuyalım o zaman istersen.
Okuyalım hocam, buyurun.
Tabii. Bu Süleymaniye'de bayram sabahı diyelim. Artarak gönlümün aydınlığı her saniyede bir mehabetli sabah oldu Süleymaniye'de. Kendi gök kubbemiz altında bu bayram saati, dokuz asrında bütün halkı, bütün memleketi yer yer aksettiriyor mavileşen manzaradan, kalkıyor tozlu zaman perdesi her an aradan. Gecenin bitmeye yüz tuttuğu andan beridir, duyulan yerde ayak, gökte kanat sesleridir. Bir geliş var ne mübarek ne garip alem bu, hava boydan boya binlerce hayaletle dolu. Her ufuktan bu geliş eski seferlerdendir, o seferlerle açılmış nice bir yerlerdendir, diyor Yahya Kemal. Bu Süleymaniye'de bayram sabahı bir abide şiirdir. Bu şiirde Yahya Kemal Bey bizim devlet anlayışımızı hülasa eder. Yani Süleymaniye burada bir alt motiftir ama onun üzerinde Yahya Kemal'in bir devlet felsefesi vardır. Devletin tebaaya bakışını ifade eder. Gördüğüm ön safta oturmuş nefer esvaplı biri diye giriyor.
Evet.
Yani o halktan birisini anlatır ve sonunda da e, devlet felsefemizin son cümleleriyle bitirir. E, yaşayanlarla beraber bulunan ervahı doludur gönlüm ışıklarla bu bayram sabahı diyor. Evet, böyle bir aklımızda kaldığı kadarıyla böyle bir şiir var, bir abide şiirdir.
Dilinize sağlık hocam.
Efendim, e, sizce Ayasofya ile Süleymaniye arasında ayırıcı bir ruh farkı var mı?
Şimdi bu soruya cevap vermek çok kolay ve çok zor. Şimdi ayırıcı bir ruh farkı dediğiniz zaman iki ayrı medeniyetten söz etmiş oluyoruz. Bu doğru. Ama iki ayrı tevhidi anlayışın birbirinin devamı olan iki dinin varlığından söz ediyorsak bu yanlış oluyor. Şöyle düşünmek lazım belki. İslam medeniyeti kendinden evvel gelen bütün peygamberleri hak kabul etmiştir. Dolayısıyla Hazreti İsa da bir İslam peygamberidir. O açıdan baktığımız zaman Ayasofya eğer Hazreti İsa'ya adanmış bir büyük mabetse o şüphesiz aynı zamanda İslam medeniyetinin de mabedidir. Zaten planına baktığımız zaman her ikisi de bir büyük merkezi kubbe, iki yarım kubbe ana planından oluşmaktadır. Dolayısıyla her ne kadar e, Bizans ile ki Ayasofya Bizans'tan daha önce, yani Roma'nın Bizans'a evrildiği dönemlerde yapılmış bir mabettir. E, teslis itikadı gündemdedir ama oraları biraz net değildir, karışık düşünceler vardır. Fakat Osmanlı bu hadiseye şöyle bakmaktadır. Bu mabetler, Hristiyanlığın mabetleri, Cenab-ı İsa'ya adanmış mabetler bana emanet edilmiştir. Çünkü ben Cenab-ı İsa'yı ve Hazreti Meryem'i mukaddes olarak tanıyorum. İsa bir peygamberdir. Dolayısıyla o mabetler bana emanet edilmiştir şeklinde bakar. Bu açıdan yaklaşırsak meseleye, Ayasofya ile Süleymaniye arasında ciddi bir farkın olmadığını görürüz. Malzeme farkı vardır, dönem farkı vardır, teknoloji farkı vardır. Bunlar tabii farklardır. Zaman durmuyor, akıyor, her şey değişiyor. Ancak ruh bakımından, temel düşünce bakımından, mabedi algılayış bakımından ve toplumsal riayet bakımından arada büyük bir farkın olmadığını görüyoruz. Bunun ispatı nedir? bin dört yüz elli üçte Ayasofya e, Kilisesi, öyle söyleyelim isterseniz, bir camiye tahvil edilmiştir. otuzlu yılların başına kadar bu cami fonksiyonunu görmüştür ve İstanbul'un belki en çok hürmet edilen, en çok riayet edilen, en çok ziyaret edilen büyük camiidir Ayasofya Camii. Buralara büyük e, emanetler tevdi edilmiştir, yatırımlar yapılmıştır ve Osmanlı sultanları, Osmanlı rüesası, halkı, esnafı, toplumun bütün katmanları Ayasofya'ya büyük hürmet göstermişlerdir. Yani sosyolojik olarak böyle bir ayrımdan söz etmek en azından tarihe karşı saygısızlık olur diye düşünmekteyim.
E, aklımıza takılan son sorumuz da şu. E, bugünün teknolojisiyle böyle bir yapı inşa etmek mümkün mü?
Bu soru çok soruluyor.
Ee, bu tabii yani yapı sadece bir teknoloji eseri değil. Teknoloji belki bu yapının son aşaması, son kademesi ortaya çıkması için gereken ama asla yeterli olmayan safha. Ee, bir ruh bu yapıyı ortaya koyuyor. Bu ruh bir kişiye ait olan bir ruh değil. Maşeri bir ruh, maşeri bir şuur, maşeri bir irade. Eğer öyle bir irade oluşursa böyle bir, böyle bir yapı pekala ortaya konabilir. Bu biçimde ortaya konmaz. Bu dönemin şartlarına, tekniğine, anlayışına, zevkine göre konur ama bağlandığı nokta Süleymaniye'nin bağlandığı noktadır. Bağlandığı nokta Selimiye'nin bağlandığı noktadır. Bağlandığı nokta Şam Ulu Camii'nin bağlandığı nokta. Orası neresidir? Mescid-i Nebevi'dir. Dolayısıyla büyük medeniyet hamleleri daima yeni ve özgün biçimler ortaya koyarlar, yeni malzemeyle ortaya koyarlar ama arkasında mutlaka ve mutlaka coşkun bir ruhun olması icap eder. Aksi halde kuru teknoloji hiçbir şey yapamaz.
Efendim, teşekkür ediyoruz. Kültür Harmanı devam ediyor.